Bismillahirrahmanirrahim. Yaptıklarınızdan dolayı af dileyin. Ağlamak mı geliyor içinizden? Ağlayın. Rahatlarsınız, yükünüzü alır. Bunca yıldır nasıl fark etmedim diye üzülme. Her şey vaktini bekler. Zamanı gelmiş demek ki. Aşkını buldun. Bundan sonra sana düşen maşuk ile aşık buluştuğuna göre aşkı yaşamak. Kur'an'da bu anlatılmıştı. Fakat nasıl bilebilirdi ki bunu Kur'an'ı okumayan, okuduğunu anlamayan? Bundan sonra bu idraki çevrendekilere anlat. Nasibi olan alır, nasibi olmayan dalga geçer, gider. Hatırlamak ne de güzel değil mi? Seni böylesine hıçkırıklarla ağla, hıçkırarak ağlatması bundan. Verdiğin sözünü, içindeki özünü hatırladın. Anlat onlara bunun ne muhteşem bir duygu olduğunu, özünü keşfetmenin zamanının geldiğini, zamanlarının daraldığını anlat onlara Rafi. Bu kadar arkadaşlar.